on bir bin üç yüz elli üç BIST yüzde gelinen nokta çok yatay bugün. Dar bant aralığı gün içerisinde söz konusu. BIST beş yüzde de tablo aynı. on dört bin iki yüz on beş yatay. on dört bin iki yüz yetmiş altı yukarıda görülmüştü. Sektörlere bakalım. Bankacılık endeksi yüzde sıfır nokta altmış beş artıda. dokuz ayın zirvesinde bankacılık endeksi. Sanayi endeksi yarım puan artıda. Turizm geri çekiliyor. Teknoloji kırmızı, gayrimenkulde sınırlı hareketler var. Spor endeksi yüzde iki nokta elli üç değer kaybı yaşıyor. En çok artanlar, en çok azalanlarda durum nasıl? Bu arada bilişim ve sigortada da düşüşler var. Kimya sınırlı, inşaat, madencilik ve gıdada primleri görüyoruz. Batı Söke yüzde dokuz nokta yetmiş bir artıda, Kuyumcu Kent, Destek Finans Factoring, Türk Altın İşletmeleri, Batı Çimento. İlk beş böyle. Düşenleri görelim. Margün Enerji, Pasifik Eurasia, Fenerbahçe, Enerjisa Enerji, Şok Marketler. BIST yüzde en fazla geri çekilen şirketler. Gün özelinde değerlendirme alacağız. Evren Çakarer bizlere eşlik edecek. Bulls Yatırım Yurtiçi Satış Direktörü. Merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Uğur Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sağ olunuz. Nasıl bir hafta olacak Borsa İstanbul adına?
Ya Borsa İstanbul adına biraz daha e, sanki yatay bir hafta olacak gibi duruyor. Çünkü artık yılın sonuna e, yaklaşıyoruz ve de e, yurt dışı tarafta artık yavaş yavaş tatillerin başladığı, e, piyasalarda hacmin düştüğü e, haftalara geldik. E, bu hafta içerisinde de e, önemli olacak veri aslında biraz daha yurt dışından e, gelecek. Amerika tarafındaki bu büyüme rakamlarını alacağız. E, buradaki verinin e, iyi veya kötü gelmesi biraz daha Fed'in önümüzdeki sene yapacağı faiz indirimleri e, sayısıyla alakalı bir e, belirleyici olacak diye düşünüyoruz. E, burada eğer e, iyi bir veri gelmesi durumunda e, yine Fed'in faiz indirimlerine devam edeceğini düşünüyoruz ama kötü olması durumunda da e, verinin de çok da aslında olumsuz gelme ihtimali de biraz düşük gibi geliyor. E, o zaman da belki bir faiz indirimi mi olacak, iki faiz indirimi mi olacak, bunları biraz göreceğiz. Ve de önümüzdeki sene e, Mayıs ayına kadar e, Powell'dan zaten bir faiz indirimi beklenmiyor. E, eğer veri çok iyi gelmezse e, orası biraz kesinleşecek gibi duruyor. Ve de yılın ikinci yarısında biz e, Amerika tarafında faiz indirimini görürüz gibi duruyor. E, yurt içi tarafta e, geçen haftaki kapanışımız e, on bir bin üç yüzün üzerinde olmuştu. E, burası önemli bir seviye. Daha doğrusu on bir bin iki yüz sekseni biz ön plana çıkartıyorduk. E, Ve de haftalık kapanışı bu seviyelerin üzerinde yapması bu haftayı da biraz e, olumlu başlatmıştı. Sabah saatlerinde on bir bin dört yüz denemesini e, yapan bir endeks vardı. Fakat e, işte hem veri akışının biraz az olması hem de piyasalarda hacmin düşük kalması bu seviyelerde tutunmamızı engelledi. Tekrar e, on bir bin üç yüzlü seviyelere doğru bir e, geri çekilme yaşadık. Yine biz burada on bir bin iki yüz seksen seviyesini e, ön planda tutacağız. Buranın altına sarkmadığımız sürece endekste yine e, yılın sonuna kadar on bir bin dört yüzlere doğru bir toparlanma ve de bu seviyelere yakın yerlerden de bir kapanış yapma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyoruz.
Evren Çakarer bizlerle birlikte oldu. Kendisine teşekkür ediyoruz ve iyi bir hafta diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Piyasalarda öne çıkan başlıkları değerlendirdi. Piyasa